Teknolojik bir şey kullanmadan insanın vücudunda fizyolojik değişiklikler olur mu?
Evet. Teknolojideki sıkıntı şu. Şimdi çocuğun beyni, beyinde nöronlar var, tamam mı? Bu nöronlar deneyim kazandıkça aralarında bağ kuruluyor. Doğru mu? Ama tabii en başta vücut e, o bağı kuruyor size. Sonra diyor ki kullanmadıklarını at diyor. Kullanımı atıyoruz. üç yaşındaki çocuğun zihnindeki köprüler, e, beynindeki köprüler altı yaştan daha fazla. Süper mekanizma değil mi? Ver, vermiş sana her şeyi. Sonra atıyorsun. Ondan sonra da deneyim yaptıkça şeyler kuruluyor. O köprüler kuruluyor. Tamam mı? Sinapsisler kuruluyor. Peki bu çocuk üç yaşında sürekli teknolojiye maruz kalırsa bu köprüler nasıl kurulur? Nasıl kurulur? Hızlı, dinamik ya teknoloji. O renklere göre kuruluyor. Şey, o dünyaya göre kuruluyor. Ama gerçek hayatta hızlı, dinamik olmayan durumlara, yani patikalar öyle oluşuyor. Sonra gerçek hayatta bu çocuklar konsantrasyon sorunu yaşıyor.